Hepinize merhaba arkadaşlar, Furkan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte X O X oynayacağız. Ben versus ee, neydi adı? Bot. X X X X X berabere kaldık. Şimdi baştan. O O O. Ah, yenildik. Olsun. Ya onu görmedim bir an. Yahu. Git yok. Şöyle. Oo hocam bu ne? Ya. Şöyle. Ee, şöyle. Beraber. Şöyle. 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 Ya beraber. Şöyle. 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 Ya. Ee, ne olabilir? Ne ne ne? Şöyle. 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 Beraber. Şöyle. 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 Oho. Bu önden başlıyor. Al. You win. Başka bir şey oynayalım. Ee, bir de bu var. Ben bunu çok seviyorum. Böyle gol atmaya çalışıyorsunuz. beş olan kazanıyor. Ama ama oh gol. Kalenin orada duracağım ben. <laughs> Aa girdi. Oy oy. Dur bir dakika bir dakika. Bir dakika. Neydi o? Ben bunu kolay yapacağım çünkü yeniliyorum. Ya ama ya hocam. Hocam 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 hocam. Oy gol. Of. Oy nasıl durdurdum?
Hayır. Uy, nasıl attım onu be? Aa! Nasıl sekiyor topu öyle? Yes. Yes. Dur dur dur. Dur. Ben bug'ını buldum. <laughs> Hadi ama eğlencesi olmadı, dur. Oy. Oy, kaleden çıktı. İki. Üç. Uf uf uf. Uyu, Muslera yap. Muslera gibiyim ha. Ah, altından kaçtı. Hop. Hayır. Uf. Ne yaptım ben öyle? Aa, gol. Aa. Mus. Mus. Uy. Güzeldi, güzeldi. Başka nelerimiz var? Şöyle bir bakalım. Ee, şuna girelim. Ya bu çok kolay. Şöyle boşalt. Bunu böyle. Bunu da böyle. Bitti. Yenisi gelsin. Bunu buraya. Bunu da buraya. İşte bu. Karışık ver azıcık. Dur. Şunu şöyle boşalt. Şunu şöyle boşalt. Bunu böyle boşalt. Bunu da böyle boşalt. İşte bu. Ee, bunu böyle. Bunu böyle. Bunu da böyle. İşte bu. Hayda. Ne işim var çayda. Şimdi dur. Şunu şuraya boşalt. Yok, olmuyor. Dur bakayım. Nasıl yapacağız? Ee, bakta kaldı bu. Şunu bir geri boşaltır mısın? Olmadı. Bir dakika. Yok. Şunu şuraya boşalt. Bunu buna boşalt. Buna bunu boşalt. Aynen. Aynen aynen. Böyle olacaktı. Yanlış yaptık. Haydi.
Şurası sarı olsun. Şunu şuraya boşalt. Şunu şuraya boşalt. Şunu şuraya boşalt. Şunu şöyle boşalt. Şunu şöyle boşalt. İşte bu be. Ben neyim böyle? Süper zeka mıyım? Şunu şöyle. Bir dakika, süper zeka değil. Nasıl olacak? He, dur. Şunu şöyle. Tamam tamam. Hop. Hoppa. İşte bu. Başka nelerimiz var? Ee, ben şunu çok merak ettim ya. He. Şöyle, tamam, çok kolaymış. Hoppa. Nasılım ama? Hoppa. Çok eğlenceli ha. Arkadaşlar, bu oyunu tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Hop. İşte bu. Hadi ya, zorlaştır. Of, çok iyiyim be. Hop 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 hop. Aa, bir tane kalmış. Onu da buraya koyduk. Hop. Üf, on numara. Şimdi başka. Şu neymiş? Easy olsun bir. O, ne olduğunu öğrenelim. He, anladım. Bunları böyle geçiriyoruz. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle. Tamam, anladım mantığı. Bir dakika. Şöyle, şöyle. Sonra seni şöyle. Hop, hop, hop. Çok iyi. Çok zorlaşıyor. Ee, şunu şöyle. Şunu. Yo, dur. Dur dur. Şöyle. Sonra şunu şöyle.
Şöyle. on numara. Başka nelerimiz var? Dur. Ha. Şu neymiş? Ha, buraya vardırmaya mı çalışıyoruz? Ha. Kolay. Hem de acayip kolay. Aa, ama bu var. Bu ne? He, itiyorsun. Çok bir farkı yok. E bu çok kolaymış. Bakın şimdi. Böyle böyle dolaşsan. Sonra gel buraya gel. <laughs> Ha, süresi, süresi varmış. Tamam hadi hadi kaybedeceğiz. Hadi la, çok uzun yapmışım. Ya kaybedeceğiz. Heh, tamam. Şunu oradan ittir. Koş koş koş. Süre bitiyor. Lamborghini'den hızlı geldi abi diyorum. Şuraya şöyle. Yok şöyle ha. Şuradan da şöyle. İyiymiş ya, bu eğlenceliymiş. Hayda. Şuradan da şöyle, şöyle, şöyle. Oyun çok kasıyor. Şuradan da şöyle. Mükemmel. Şu neymiş? V S. Easy olsun bir. Ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Eğer e, bu bu oyunun bu oyunların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın ve orada zil tuşunu böyle yumruğunuzla ezin. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.